Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli bakanlarım, kıymetli milletvekillerim, siyasi partilerimizin ve kamu kurumlarımızın kıymetli yöneticileri, eğitim camiamızın kıymetli mensupları, İlim Yayma Vakfımızın çok kıymetli mütevelli heyeti başkanı Bilal Erdoğan abimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli yöneticileri ve değerli mensupları, değerli basın mensuplarımız, aziz Önder ailemiz, çok kıymetli misafirlerimiz, yol arkadaşlarımız, yüreğindeki aşkı, sevdayı ve muhabbeti topluma ilmek ilmek dokuyacak olan İmam Hatipli sevgili genç kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, 67 yıllık uzun serencamın 60. Genel Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri Allah'ın selamıyla, en kalbi muhabbetimizle bütün İmam Hatip ailesi adına hürmetle selamlıyorum. Kıymetli büyüklerim, değerli yol arkadaşlarımız, bugün bizler açısından çok anlamlı, çok kıymetli, çok da heyecanlı bir gün. 1958 yılında başlayan ve bir avuç inanmış insanın mücadele ruhuyla, dava aşkıyla, vatan ve millet sevdasıyla başlayan ve bugün milyonlara ulaşan, Türkiye'nin 81 vilayetini en kılcal noktasına varıncaya kadar kuşatan, Türkiye sınırlarını aşan, dünyanın dört bir yanına yayılan o büyük çınarın kökleri çok derinlerde olan, gövdesi bugünü temsil eden ve dallarıyla, yapraklarıyla geleceğe uzanan bu büyük çınarın 60. Genel Kurulu'nda bir arada olmanın büyük bir mutluluğunu, heyecanını yaşıyoruz. Bugün teşriflerinizden dolayı Anadolu'nun dört bir yanından gelen, bugün bu salonu dolduran, bizlerle birlikte olan, aynı davaya baş koyan, omuz omuza yol yürüdüğümüz bütün herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yol arkadaşlığı yapıyoruz. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Önderimiz eğitim ve gençlik alanında çalışmalar yapan bir kurum, bir sivil toplum kuruluşu olarak anılıyor. Fakat Önder sadece bir STK değil. Önder bu noktada bir mektep. Önder insan yetiştiren, çift kanatlı genç yetiştirme sevdasında olan, Allah'ın rızasını bilen, Kur'an'ın ışığında yol alan, Peygamberi tek ve en büyük önderi kabul eden bir nesil yetiştirme çabasında olan 21. yüzyılın mekteplerinden, medreselerinden, tekkelerinden biri aslında bizim nazarımızda. Kıymetli misafirlerimiz, 1958'de başlayan Ve bugün 81 ilde 600'den fazla mezun derneğiyle, on binlerce gönüllüsüyle, milyonları aşkın bu işe sevdalı genciyle İmam Hatip camiası Türkiye'nin en büyük, en köklü ve en asil ailesi olarak bugün hamdolsun ülkemize, milletimize ve ümmet coğrafyasına hizmet etmek için mücadele ediyor. İmam Hatip ailesi olarak sadece geçmişte yaşananlara takılıp kalmadan bugünü okuyacak, bugünden yarını ve geleceği inşa edecek işlere imza atma çabası içerisindeyiz. Bugün bu 67 yıllık Önder Serencamında ve 74 yıllık İmam Hatip hikayesinde bizler aslında teşekkürü hak eden kadrolar olarak geçmişte en zor günlerde emek veren, bu davaya gerçekten herkesin kaçtığı bir dönemde sağına soluna bakmadan ben varım diyenlere aslında en büyük teşekkürü borçluyuz. O zor dönemlerde Anadolu'nun dört bir yanında Anadolu'yu mayalayan, adı hiç anılmamasına rağmen kendinden, evladından fedakarlık yaparak İmam Hatip camiasını bugünlere taşıyan kadrolara bu noktada çok büyük teşekkür ediyor. Onlara şükranlarımızı sunuyoruz. Bunun haricinde bu davaya baş koyan, bu dava için mücadele eden, önceliği İmam Hatip olan, çünkü İmam Hatip'i bu ülkenin mayası gören, bu ülkenin özü gören, çıkışı, kurtuluşu, umudu İmam Hatip neslinde gören dava büyüklerimize de bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Bu noktada Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız, Allah ondan razı olsun, Rabbim rahmet etsin. Çok büyük gayretleri oldu, çok büyük hizmetleri oldu. Şu anda İmam Hatip davasını 23 yıllık iktidar sürecimde bana Allah'a sunulacak hangi amelin var diye sorsalar, İmam Hatiplere hizmet etmekten başka Allah'a sunacağım amelim olmaz diyen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da buradan çok büyük bir teşekkürü, şükranı İmam Hatip nesli, İmam Hatip ailesi olarak gerçekten bir borç biliyoruz. Bugün gençlerimizle, teşkilatımızla, sporcularımızla, okul aile birliğimizle, sahada var olan öğretmenlerimizle, derneklerimizle Anadolu'nun dört bir yanını kuşatmaya, onlarla birlikte bu kutlu davaya hizmet etmeye gayret ediyoruz. Rabbimizin verdikçe İmam Hatip camiasına hizmet eden neferler hem Anadolu'nun dört bir yanında var olacak, hem de bugün adalete ve merhamete susamış olan dünyaya yeniden adaleti ve merhameti tesis etmek için dünyanın dört bir yanına yayılacaklar.
Bizler 59. dönemde yol yürüdüğümüz dava arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle birlikte birçok çalışmaya imza attık. Bugün genel kurul vesilesiyle bir aradayız. Birazdan 59. dönemde yaptığımız faaliyetleri arkadaşlarımız burada takdim edecekler, anlatacaklar. Sizlerin onayına sunacaklar. Bizler gönül veren bütün arkadaşlarımızla, dava kardeşlerimizle birlikte İmam Hatip camiasına, ülkemize, vatanımıza, milletimize hizmet etme gayreti içerisinde olduk. Güzel işler yaptığımıza inanıyoruz. Daha fazlasını yapacağımıza da inanıyoruz. Daha fazlasının yapılabileceğine de inanıyoruz. Bu noktada Türkiye'nin özgün eğitim modeli olan İmam Hatip okulumuzdaki gençlerimizin daha nitelikli yetişmesi için, okul idarelerimizin daha rahat ve özgür çalışabilmesi için hem okullarımıza, öğretmenlerimizin gençlerimizle daha fazla ilgilenecekleri sosyal alanların açılabilmesi için çok farklı başlıklarda gençlerimizle birlikte buluştuk. Hocalarımızla bir araya geldik. İdarecilerimizle yol yürüme çabası içerisinde olduk. Yeni bir medeniyet ufkunu gençlerle birlikte kurmaya, onlarla birlikte yeni bir dünya inşa etmeye gayret ettik. Bugün Anadolu'nun farklı noktalarından gelen dernek başkanlarımızla inşallah yeni dönemde de güçlü dernek, güçlü gelenek ve güçlü gelecek sloganıyla derneklerimizi daha da güçlendirecek, İmam Hatip okullarımızı ve sahayı kuşatan, samimiyetle, ihlasla davasında mücadele eden derneklerimizi ayakları yere basan, gençliği ve geleceği kuşatan bir başlığa ulaştırmak için hep birlikte mücadele edeceğiz. Gençlerimiz bizim açımızdan çok kıymetli ve vazgeçilmez. Her geçen gün gençlerimizin daha fazla yönetimlerimizde, sahada, karar alıcı noktalarda etkin ve aktif olduğu dönemlere doğru ilerliyoruz. Bizler kurulduğu günden itibaren kardeşlik bilinciyle yol alan, gençlere her daim yol açan, önderlik eden, o büyük heyecanı gençlerle birlikte taşıyan ve yaşayan bir yapı olarak 60. Genel Kurulu yapıyoruz. 67. yaşımızı kutluyor olsak da genç kadrolarla yolumuza devam ediyor. Her geçen gün daha da gençleşerek ve güçlenerek Allah'a hamdolsun ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Bugün ellerinden tuttuğumuz gençlerimizle, omuz omuza yol yürüdüğümüz gençlerimizle yalnız ülkemizin değil, insanlığın da umudu olacağımıza inanıyoruz.
Bugün Gazze'de soykırıma direnen bir aile, Doğu Türkistan'da kimliğini savunma mücadelesi içerisinde olan bir kadın, Arakan'da yaşam savaşı veren bir genç, Afrika'da açlığa direnen bir çocuk varsa bu camianın, bu kadroların daha yapacak çok işi var demektir. Buna inanıyoruz ve bu sorumluluk bilinciyle hareket etmeye, yol almaya devam ediyoruz. İnşallah 60. dönemde de İmam Hatip camiamıza hizmet edecek yeni kadrolarla güzel işlere imza atacağımıza inanıyorum. Bugün o zorlu dönemlerde emek veren bütün büyüklerime tekrardan teşekkür ediyorum. İmam Hatip camiası olarak onlara çok şey borçlu olduğumuza inanıyoruz. Rabbim daha güçlü işler yapmaya, güçlü kadrolarla geleceğe yol almaya ve İmam Hatip camiasına, ülkemize, milletimize hizmet etmeyi bizlere nasip etsin diye dua ediyorum. İnşallah bugün bu salonu dolduran ve Anadolu'nun dört bir yanında gönlü burada atan kıymetli kardeşlerimizle birlikte yeni dönemimizde de yol yürüme gayreti içerisinde olacağız. Rabbim yaptığımız işleri katında makbul ve kabul etsin diye dua ediyoruz. Rabbim dünyanın çıkmaz içerisinde olduğu şu dönemde yeni kapıları aralamayı bizlere nasip etsin diye dua ediyoruz. Dualarla başlıyoruz, dualarla yolumuza devam ediyoruz. Yeni stratejik planlarımızla daha nitelikli, kalıcı, gençlere dokunan hem butik hem de sahanın tamamını kuşatacak yatay projelerimizle, spor kulüplerimizle, gençlik ve dernek teşkilatlarımızla, okul aile birliğimizle, İmam Hatip Araştırma Merkezimizle yapacağımız akademik çalışmalar, hazırlayacağımız raporlar ve eğitim başlıklarıyla, bunun yanında üyelerimizle birlikte bütün Anadolu'yu kuşatacağımız çalışmalarımızla inşallah yeni dönemimizde de güzel işler yapacağımıza inanıyoruz. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. Rabbim diniyle yücelmeyi, dinini yüceltmeyi ve sadakatle yolunda mücadele etmeyi hepimize nasip etsin. Tekrardan katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün Türkiye'nin böyle önder isimleri, marka değerleri, çok güzel kadrolarıyla, samimi insanlarıyla birlikteyiz. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yol arkadaşlığınız, desteğiniz için çok sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.